Ne Konuşacağız programı hakkında ne düşünüyorsunuz?
Ülkenin durumu zaten ortada. Bize böyle programlar lazım. İzledikçe moral buluyorum. Siz de bir zahmet beğenin, yorum yapın. İnsanlar emek veriyor.
Dördüncü bölümümüzden herkese merhabalar. İki haftadır görüşemiyoruz. Biz Ne Konuşacağız'ı çok özledik. Umarım siz de özlemişsinizdir. Bugün ilk bölümümüzü, ilişkilerle ilgili olan bölümü sevgili eşim Aşkın açacak. Şimdi söz sende. <laughs>
Bugün sana anlatacağım konuyu bir arkadaşım anlattı. Onun da bir arkadaşının başına gelmiş. Adam kadını sürekli aldatıyor. Kadın sürekli adamın flörtlerini yakalıyor ama ayrılmak istemiyor. Çok anlaşılabilir çünkü daha yeni bebekleri olmuş ve küçük yaştan beri de evli oldukları için kadının bir mesleği yok. Kendine ait bir gelir kaynağı yok. Kadın ayrılmak istemiyor ama eşinin değişmesini istiyor. Sen bu konuyla ilgili ne düşünürsün?
Bir insanı değiştirmek çok zor öncelikle. Şimdi adamın karakterine çok hakim değiliz. Sürekli başka başka insanlarla flört ediyorsa kendi evliliklerinde bazı duygular eksilmiş olabilir diye düşündüm açıkçası. Bu duyguları dışarıda aramaya başlamış gibi gözüküyor. Zaten bu insanlar çocukluklarından beri birlikteyse hani bu insan hep mi böyleydi yoksa sonradan mı değişti? Bunu az çok aslında bilebilir diye düşünüyorum. Yani e, eğer önceden beri bu şekildeyse zaten bence değişmesi imkansız. Ama sonradan değiştiyse e, o aşamada hayatlarında ne değişti? Buna bakmak lazım. Hani bazen çocuk olduktan sonra duyuyoruz ilişkilerde bazen birbirlerine eskisi kadar vakit ayıramıyorlar. E, bu durumda ilişkide kopmalara neden olabiliyor. Böyle bir şey yaşanmış olabilir belki.
Yani diyorsun ki sen bir insan üret, içinde bir canlı taşı, sonra da ilişkinde bir şeyler eksilsin.
Ben böyle bir şey demiyorum. Öncelikle <laughs> sen kuyuya bir taş attın.
Dedin.
Şu an o taşı çıkartmaya çalışıyoruz.
Ben atmadım.
<laughs> Neyse, şimdi <laughs> konumuza geri dönelim. <laughs> Yani bence önce bu durumu bir analiz etmek lazım. Bu adam hep karakter olarak böyle biri miydi? Yoksa sonradan mı böyle biri oldu? Tabii burada adama bir haklılık payı vermeye çalışmıyorum yani. Hani eşinin düzelmesine yönelik bir talebi var. Ee, onun üzerine konuşmak durumundayız. Ama aynı şeyleri yapıp da farklı sonuçlar beklememek lazım. Açıkçası sen bu konuda ne fikir verdin? Ben onu çok merak ettim. <laughs>
Bence adamın kaybetme korkusu yok. Ve kadının gitmeyeceğini bildiği için de bu durumu kullanıyor diye düşündüm. Bence kimseyi değiştiremeyiz. Sadece kendimizi değiştirebiliriz. Biz değiştiğimiz için de etrafımızdaki insanların bize davranışları değişir. Kıza da bunu söyledim aslında yani. Birini sevebilirsin, yaşadığın hayatı sevebilirsin ama bu her yapılan haksızlığı kabul edeceğin anlamına gelmiyor kesinlikle. Gerçekten ayrılmayacak olsa bile adama ayrılacağını hissettirmeli ya da gerçekten ayrılabilecek güce ulaşmalı. Yapması gereken tek şey bu. Yani gidebilmesi gerekiyor. Bunu göze almalı ki adam geri dönsün maalesef.
Şimdi şöyle bir şey de var. Bu adam sürekli farklı farklı kişilerle flört ediyorsa anladığım kadarıyla bir heyecan arama peşinde. Yani tek bir kişi olsa bu, hani dersin ki aşık oldu vesaire, ama böyle bir durum yok. Yani bir kişiye bir bağlılık olmadığı sürece de bence düzelmesi daha kolay gibi geldi bana açıkçası. Bu arada tekrar söyleyeyim, adama kesinlikle bir haklılık payı vermeye çalışmıyorum yani. Sonuçta kesinlikle patolojik bir vaka, tedavi olması gereken bir insan. Ama ne kadar söylesek de bu tarz insanların bu suçluluğu kabul edeceğini, tedavi olması gerektiğini düşüneceğini zannetmiyorum. O yüzden tedavi olsun desek de muhtemelen olmayacak zaten. Bence şunu anlamak lazım. Evet, bir yuva kurmak çok zor. Ortada bir çocuk var. Mümkünse bu yuva zaten yıkılmasın. Ama bir bina düşün. Kolonlarının yarısı yıkılmış. Evet, bu bina şu an yıkılmıyor belki. Ama o kolonları güçlendirmezsen istediğin kadar bu bina yıkılsın istemiyorum de. Sonuçta bir gün altında kalacaksın yani. Böyle bir gerçek var. O yüzden net sınırları olması gerekiyor insanın. Yani bu söylediğim belki acı olacak ama hiç kimse hayatını bir başkasının hayatı üzerine kurmamalı. Yani sen kendi ayaklarının üzerine durmadığın sürece sana kimse saygı da göstermez, değer de vermez. Bu kişinin eşin olması da hiçbir şeyi değiştirmiyor açıkçası. Benim düşüncem bu kadar. Bunları söyleyebilirim yani. <laughs>
Aslında ben bu adamla ilgili çok güzel şeyler söylerim. Yeni bebeği olmuş, karısını sürekli aldatma peşinde ama arkadaşım kırılmasın diye bu kadar hafif ve üstü kapalı geçtik açıkçası. Siz de lütfen bu konuyla ilgili görüşlerinizi aşağıya yazın. Belki yorumlarda konuşuruz. <laughs>
O zaman sıkıcı bölümü geçtiysek şimdi eğlenceli kısma geliyorum.
Gel.
Şimdi sana bazı kelimeler söyleyeceğim. Bunlar genel olarak erkeklerin bildiği ama kadınların bilmediği şeyler olacak. <laughs> Özellikle zor şeyler seçtiğimi düşünüyorum. Gerçekten bilip bilmeyeceğini merak ediyorum.
Hainsin.
İlk ile başlıyorum. Şaft tüneli.
Hı? Şaftı kaymak. Şaft. Görüntüyle ilgili. Şaftı kaymak görüntüyle ilgili bir şey. Bir yerin kayması mı? Şaft kay.
Yok.
Ne?
Arabaların arka koltuğunda otururken tam ortada bir tümsek vardır.
Ne?
İşte oranın adı şaft tüneli.
Ne?
<laughs> O zaman ikinciye geçiyorum. A F K.
Aşkım Furkan Koçyiğit.
Hayır.
Ne?
Böyle diyeceğini biliyordum ama. Yok mu?
Yok.
Bu bir oyun terimi aslında. Ee, oyun oynarken mesela işte ekrandan kalkman gerekiyorsa, bir süre oynayamayacaksan beyler ben A F K diyorsun. Hani oyundan uzaklaşacağını belirten bir kelime. Ama e, başka yerlerde de kullanılıyor genelde. Ama asıl çıkma yeri oyunla ilgili. Şey gibi düşünebilirsin mesela, ben lavaboya giderken aşkım ben A F K.
Berbat ya.
Diğerine geçiyorum. Ripple. Bir diğer adıyla X R P.
Diğer adıyla nipple. <laughs> Yok, bilmiyorum.
Bilirsin ya, biraz düşün ne olabilir? X R P. Ripple. Duymuşsundur benden daha önce. Duymadım.
Hiç duymadım.
Bu bir coin ismi. <laughs> Birçok erkeğin bu bataklığa batmışlığı vardır. <laughs> O yüzden bunu da yazmak istedim. Diğerine geçiyorum. Buddy. Tabii ki tişört olandan bahsetmiyorum. <laughs>
<laughs> Nereden biliyorsun dediğimi? Buddy. Buddy'nin ne olduğunu biliyorum.
Hadi söyle bakalım.
Askerlik arkadaşı değil mi? Bu, bu benim buddy'm.
<laughs> Bak hele bak. <laughs> Nereden biliyorsun sen askerlik arkadaşını?
Hayır, nereden biliyorum? Bir tane dizi yok muydu eskiden? Adı neydi acaba? Askerler vardı. Herkes izliyordu.
Vay arkadaş ya.
Arada kural oynuyordu.
Tamam o zaman <laughs> diğerine geçiyorum. Vara gitmek.
He. Vara gitmek. Ben Var'a gidiyorum. Van'a gidiyorum. <laughs> Var'a gitmek. Futbolla ilgili bir şey mi?
Helal olsun sana, bildin. Evet. <laughs> Ne olabilir peki futbolla ilgili?
O kadarını bilebilirim. <laughs> Devamı yok.
Bence bildin sayalım bunu. Hiç açıklamaya bile gerek duymuyorum.
Bence de.
Ee, kurbağacık.
Maymuncuk gibi bir şey mi?
Yani e, aynı amaç için kullanılmasa da benzer bir şey diyebiliriz belki.
Nasıl yani? Maymuncuk işte kapıyı açıyor.
İşte kurbağacık kapıyı açmıyor.
Kurbağacık nereye açıyor? O nereye açıyor? <laughs> O da bir yere açıyordur herhalde.
O da bazı şeyleri tutmak ve çevirmek için böyle bir anahtar aslında.
Maymuncuğu da tutuyoruz ve çeviriyoruz. Demek ki bildim.
Doğru. Evet. <laughs> Zeki kızsın. B C A.
B C A. Fabrika gibi bir şey.
<laughs> B M C O. Bu evimizde olan bir şey. Öyle söyleyeyim sana ipucu.
Yapıştırıcı.
Değil.
Alet edevat.
Değil. Mutfağımızda duruyor. Kutusuyla.
Ne? Mutfağımızda duruyor kutusu ya, mümkün değil B C A.
Bu bir besin takviyesi sporcular için.
Ne?
Protein tozu gibi. Benim de yeni aldım, orada duruyor, bakarsın. <laughs> Diğerine geçiyorum. Satoshi Nakamoto.
Ramakomam ne bu ne bu?
Bu bir şahıs.
Ne?
Evet. Kim olduğunu bilmiyoruz ama bir efsane. Öyle bir isim. Ne olabilir?
Ne olabilir? Bilmiyorum. Yani siz erkeklerin hepinizin bildiği bir şahıs. Futbolcu.
Değil.
Coinci.
Yaklaştın. Ne olabilir?
Ne?
Coin'le ilgili bir şahıs ne olabilir?
Bitcoin'i buldu.
Evet. <laughs> <laughs> İpuçlarıyla ben sana her şeyi anlatırım gibi duruyor.
Erkekler çok basic.
<laughs> dört dört iki. Bir terim tabii ki bu.
dört dört iki. on. Futbol. Futbolla ilgili bir şey mi? on kişi oynuyor.
on bir kişi oynuyor ama evet yani.
Bir şey
<laughs> Bir de kaleci var. on bir.
Bak var ya.
<laughs>
Bütün soruları böyle bildim. <laughs> Alet edevatla mı ilgili, futbolla mı ilgili, <laughs> peynirle mi ilgili?
Olsun. <laughs> Önemli olan sonuca varmak.
Bildim.
<laughs> Evet, futbolcuların sahada oynama şekli gibi bir şey.
Hı.
Taktik. Bir diğerine geçiyorum. Marşpiyel.
Hı. Arabayla ilgili bir şey.
Evet.
<laughs>
<laughs> Ne olabilir? Geniş geniş.
Marş. <laughs> Marşa basmakla ilgili bir marşa basılan bir yerde.
Hayır.
<laughs>
Hayır, hiç alakası yok.
Marşa basmayla çok alakalı bir yerde.
Hayır, hiç alakası yok. Marşla ilgili bir şey değil.
Bilmiyorum o zaman. Marshmallow.
Arabanın bir parçası bu.
Yok.
Bu arabaların yanlarında kapının altında kalan parçaya deniyor.
Daha neler? Yok, arabamın sol bacağı.
Bence yine de başarılıydım. Bu arada başka kaldı mı diye bakıyorum.
Tabii ki başarılıydım. Hepsini bildim.
Evet, çok iyi.
Evet.
Gerçekten. Neredeyse hepsini bildim. Ve neredeyse hepsini bilmemeni bekliyordum.
Evet.
<laughs> Buna rağmen çok iyiydin.
Teşekkür ederim. Beni siz yarattınız. Hepsini söke söke aldım. Hala bana diyor ki biraz başarılıydın. <laughs> E işte. Hepsini bildin ama e işte yani.
Biraz başarılıydım demedim ki. Nereden çıkardın? Sana bugün öyle bir hikaye anlatacağım ki bugüne kadar anlattığım hiçbir şey ilginç değilmiş diyeceksin.
Hadi bakalım.
Gerçekten ben okuduğumda şok oldum.
Çıtayı çok yükselttin şu anda.
O zaman daha fazla merak uyandırmadan konuya geçiyorum. Bayer firmasını biliyorsundur. Alman ilaç devi yani. Dünya genelinde çok büyük bir firma. bin dokuz yüzlü yılların başında morfine rakip bir ilaç üretmeye çalışıyorlar. Hatta bu ekibin başında aspirini bulan kimyager Felix Hoffmann var. Bu kişi morfine rakip bir ilaç üretmeye çalışıyor. Amacı şu: morfin çok etkili bir ilaç ve rakibi yok, ancak çok fazla yan etkisi var ve bağımlılık yapıyor. Yani amaçları bağımlılık yapmayan ve morfin kadar etkili bir ilaç bulmak. Felix Hoffmann gerçekten çalışıyor ve böyle bir ilaç geliştiriyor. Bu ilacı önce ekip arkadaşlarına deniyorlar. Gerçekten çok başarılı sonuçlar elde ediyorlar. Baş ağrılarını falan çok iyi geçiriyor. E, morfinden çok daha hızlı etki ediyor ve hiçbir yan etki bulamıyorlar. Hızlı bir şekilde piyasaya sürüyorlar. Reçetesiz bir şekilde insanlar gidip eczaneden alabiliyor bu ilacı. İlaçta o kadar büyük bir potansiyel görüyorlar ki adını kahraman koyuyorlar. Yani kahraman anlamına gelen hero koyuyorlar ve piyasaya heroin olarak çıkıyor.
Eroin mi?
<laughs> Evet, gerçekten eroini piyasaya Bayer zamanında morfini rakip olarak çıkartmış. Zamanında ilaçmış bu ve insanlar reçetesiz bir şekilde eczaneden gidip temin edebiliyormuş. Hatta reklamlarında çocuklarda bile yan etkisi olmayan, işte öksürüğü çok hızlı bir şekilde geçiren bir ilaç olarak tanıtıyorlar.
İnsanlar kullanmaya başlıyor. Piyasada çok hızlı yayılıyor. Herkes çok memnun, çok mutlu. Doktorlar şok içerisinde, nasıl bu kadar büyük bir ilaç geliştirmişler diye düşünüyorlar. Ancak belli bir süre sonra gerçek ortaya çıkıyor. İnsanlar ilaca bağımlı olmaya başlıyorlar, ilaçsız yaşayamamaya başlıyorlar. Sonra önce duruma el atıp reçetesiz yazılamaz hale getiriliyor. Bir süre sonra bakıyorlar ki bu iş normal değil ve ilacı komple yasaklıyorlar. Bugün bunca insanı zehirleyen bu uyuşturucu maddenin zamanında bir kahraman ilaç olarak piyasaya sürülmüş olması, bunu aspirini bulan kişinin geliştirmiş olması ve Bayer gibi büyük bir firmanın çıkarmış olması bende şok etkisi yarattı. Yani <laughs> değil mi?
Söylediğin kadar varmış. <laughs> Çıtayı çok yükselttin ama karşıladın bunu.
Yani aynen öyle. Böyle bir bilgiyi bilen var mıydı bilmiyorum. Varsa lütfen yorumlara yazın. Ben gerçekten okuduğumda şok oldum.
Ben de şok oldum şu anda.
Bir bölümümüzün daha sonuna geldik. Umarım keyif almışsınızdır. Eğer beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Ve bir sonraki bölümler için konu önerebilirsiniz. Yorumlarda yazarsanız biz o konuları da seve seve konuşuruz. Şimdilik kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.
Siz de bir zahmet beğenin, yorum yapın. İnsanlar emek veriyor.